Selam arkadaşlar. Bugün toplayacak sanıyoruz. AD carry'mizden susar. Bana AD carry'mi geldi ana diyor. Kendisinin oyundan haberi yok. Oyuna girmiş, ben anlamadım. Şimdi nasıl bir şey çıkacak bottan hiçbir fikrim yok. İzleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi Jax'ten başlıyorum beyler. Jax'in her düz vuruşu saldırı hızı kazandırıyor. Pasifinden başlıyorum. Kaç defa daha birikiyordu. Dur bakayım, onu kuleye vururken iş yapıyordu. Kaç lan bu? <clears throat> Her yük 3.5 yüzde saldırı hızı kazandırıyor. %28'e kadar birikiyormuş, haberiniz olsun. Karşımda Yasuo var. En sevdiğim rakiptir kendisi. Şimdi içinden geçeceğiz onun. E skill'imiz tüm duyuşları engelliyor. Bu şekilde döndürüyor. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Kapatırken de küçük bir hasar veriyor. Az önce minyonları kaybetmeme sebebi olan hasar mesela ben 3'ünü almayı düşünüyordum ama olsun. Kanlay Yasuo, Kan Yasuo alsan oğlum ne kanlayı lan. Ha manyak. O yüzden Yasuo'ya karşı iyi bir seçim Jax. Şimdi içinden geçebiliriz çok rahat bir şekilde. <laughs> 3 tane Q attı, 3'ü de para var. Bak şimdi dördüncü de kaçırsın mı? Dur lan, ben 2 olacağım lan. Hemen moruk. Şu şekilde zing. Bak vuruyorum. W'de koydum. W beyler sonraki hasarımızı güçlendiriyor. Hasarımızı versek yeterli olacak. Şimdi W'me bekliyorum. Gördün mü? Ne yaptım? <laughs> W ile aynı anda şunu koydum kafaya. Anladın? Hasar. Oyun zaten bunun üstüne kurulu. Adamın ne kadar hasar yiyeceğini tahmin edemeyip adama vurursan adam da kal. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. W'ye bastıktan sonra vuruşumuz hızlanıyor. Q'muz tık bu şekilde totem atlayabiliyorsunuz. Kendi minyonunuzu atlayabiliyorsunuz. Işık zımbırtılarına Q ile atlayabiliyorsunuz. Her türlü halı kilim tekstile Q ile atlayabiliyorsunuz. O konuda sıkıntınız olmasın. Aa, la! Niye vurmadı çarın? Eli kalkıyor iniyor. Kalkıyor iniyor. Allah Allah. Onun dışında ultimize bastığımız zaman bilmem kaç zırh veriyor, bilmem kaç büyü direnci veriyor. Hemen bakalım, 37 zırh, 30 büyü direnci veriyormuş. Çok yüksek bir miktar. İkinci levelde 50-60 oluyor. Üçüncü levelde 170 zırh falan veriyor. Ona kontrol ederiz, tek tek bakarız. Yani anam kule vurma, bana kule vurma, bana kule vurma. Minyonlarıma güveniyorum ben burada tabi. Artı level atladım. 2 level adam. Ben 4'üm. Bakın çok fazla vuruyoruz. Gördün mü? Q skill'im gelecek. Aa. Tamam alayım. Aa, aa. E skill'ime bana olsan oradan %100 kaçmıştım biliyor musun? Adam bana düz vuramayacaktı. Adamı sabitleyip kaçacaktım oradan. Biraz andaki bir durum gerçekleşti. Sıkıntı yok. Jax olan ne? Nerede oynanıyor? Aptal. Jax sport mu yapayım pezevenk? Bana böyle konuşuyor, ben delileniyorum ama. Onun dışında şöyle koridora gidene kadar video hoşunuza gittiyse beyler aşağıdan bu ikinci kanalımız bir abone olursanız, tıklatırsanız 100.000 abone olduğunda bunun ismini, o 100.000 plaketin ismini Gundi yazdıracağım, buldum. Gundi yazdırmayan da İbnenin evladıdır bakayım. Kendin seçebiliyorsun ne yazdıracağını oraya.
Yani adın soyadın olmak zorunda değil. Ve like atarsanız sevinirim. 5000 like diyelim. Nasıl sadece mantıklı mı? O mal oğlum. Ben ne yapayım? Gelmiş beni sorguluyorum. Sen aman koyayım. Hayırdır lan sen? Benim kararlarımı sorguluyorsun. Oğlum ne vuruyoruz lan? Q geliyor bak. Q gelse biraz daha erken gelse Q. Sonuna kadar gideceğim. Hayırdır lan ha? Hayırdır lan? Sus lan. Şu büyük müye kaçırmıyorum artık ya. Ha. İkinci olarak W fulluyoruz. Sonrasında bir Q fulluyoruz. Şöyle seri bir şekilde itelim. Adam öldüyken hemen farmları kuleye. Hayırdır bugün bir enerjiyim ya. Bugün beyler, bugün arabanın jantını boyatmaya gideceğim. Ana kanaldaki videoda da söyledim de orada montaj yok, o yüzden ana kanalda. Bugünkü videoda montaj yok, tekrar buradan söyleyeyim. Kusura bakmayın, montajsız attım. Bir saniye. Şimdi beyler Q attıktan sonra E basacağız. <laughs> Bak o benim E basmamı bekliyordu, biliyor musun? Neden bekliyor? Çünkü ben E bastığımda E bitmek üzereyken Q atacaktı. Ben de onun tam tersini bekledim. Ama dayanamadı, baktım öleceğim dedi. 6 level oldum bu arada. Bu adam bana girerse ölür. Niye? Çok fazla zırhım var. Kırmızım var. Yemlerim. Gelsin dalsın baba. Ha, montajsız attığım her video içime sinmiyor ama çok güzel oynadık. Yapacak bir şey yok. Bekliyorum, hadi gel bana dal be. Yemiyor beyler. Sen hayırdır lan? Komik momik hayırdır lan, ne yazıyorsun oğlum sen şurada? Senin aklını alırım oğlum, senin aklını. Bir Q skill olsaydı şimdi. Lan Q yine mi geliyorsun be Q be? Ölüyordu lan. Vallahi ölüyordu lan. Ah be. Bekle, aklını almaya geliyorum şimdi senin oraya. Sana yardım edecek kimse yok değil mi? Ha? Kimse yok değil mi lan sana yardım edecek ha? Allah öleceğiz herhalde ha. Tekrar Q skill'imi bekliyorum. Bu öngörülemez bir şeydi bence. <laughs> Sensiz salak. Bir tane vurmadın. Alev ejderini verdik. Mükemmel. Rakip seriye bağlasın anam. İkidesin anam. AD carry Nasus'umuz var. Yapıştırın anam. Şu Yasuo'yu şurada yakalayıp kesmem yok mu? Yok. <laughs> Baba hareketlere bak şunu ya. Gundi'nin çocuğu. Baba hareketlere bak ya. Aa kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? Hep skill'imi de kullandım ki baba. Ultimi basıyorum. Hiç sıkıntı yapmayın. Ben bunlarla oynarım. Tamam o zaman kaçma zamanı. Hemen 4Q. Totem double yapar gibi hop. Kassadin secret geliyor aşağıdan. Kassadin yapıştır bebeğim. Tamam, Q'sunu kullandı. Çok güzel oldu bunun Q'sunu kullanması. E skill'im geliyor.
Süpersin lan sen. Süper oynadın abi, kaçsın ya. Onun eskinde tüküreyim. Çılgın Katarina. İnsek mi geliyor yoksa? Lee Sin de burada. Lee Sin de burada. İnsek mi geliyor? İnsek mi geldi? İnsek mi geldi? <laughs> Nasıl söylüyor mu gene? <laughs> Ne oluyor, durum ne orada? Ben ne ara 5 kill almışım lan, iyi iyi. Şimdi bakın pasif gördün mü? Bu arada ultimizin pasifi beyler her üçüncü saldırımız 100 büyü hasarı veriyor. Ekstradan haberiniz olsun. Şurada Yasuo'yu yakalayacağım bu sefer ya. <laughs> Gelmiyor ki adam, koridora gelmiyor ki. Aa ki Azir'i göndermişler. Ne alaka lan? Ne oldu? Ne oldu? E beni oraya attığında ne oldu? Yapıştır Lee Sin. Süpersin lan Lee Sin. Kuleye de vurmuyorum, hadi sizin olsun kule. MF mi gönderdiniz şimdi de? 5 kili var, oha. Döndük, itemi çektik, ilah sindiren. Pasifi nedir ilah sindiren abi? Buna çekiyorum. Direkt böyle yapalım, çıkalım, onu sonra bakarız. Pasifi nedir abi bunun? İlk vuruştan sonra, ilk yetenek kullandıktan sonraki düz vuruşunuz fazla vuruyor. Aslı zırh delme, zırh delme, büyü nüfuzu falan veriyor. Ama en önemlisi W ile etkileşim var. W'da ilk vuruştan skill'i bastıktan sonra vuruyor ya. İtem de aynı şekilde, aynı mantık. Çok fazla W vuracaksınız. Hasar falan derken bayıltacaksınız bir W'ye. Şimdi bu adamlar burayı ele geçirdi moruk. Nasıl olacak bu iş? Şşş, sakin. Oğlum. Amacın ne lan senin? O kuleye vermem ki ben sana. Sen şimdi dans ettiğini bilmiyorsun değil mi? Senin karşında kim var oğlum? Sizin karşınızda kim var lan? Geldiysin gel bana desteğe oğlum. Adam ol hadi evine. Ya sen neye geliyorsun ya? Ay çok güzel çarptırdı. Çok bir şey de Yasuo oldu. Yasuo var orada. Helal lan sana, helal lan. Tam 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 tam. Şimdi bokunu çıkarmayalım. Ulti bitti. Ulti varken çok güçlüyüz. <laughs> Bana bak, atlamıyor, farkında mısın? Beni bekliyor. Helal lan desin. Gel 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 gel. Gelme kaç. <laughs> Artık benim olayım eskilim varken. Niye herkes buraya geliyor baba ya? Aa nasıl skill aldı ya lan? Adamı çevirdik adamı, bir dakika. Aha. İlk vuruşu kim yapacak? Süperiz beyler. <gasps> Kule bana vuruyor. Şöyle kaçabilirsem kaçayım. Kaçamazsam kule öleyim bari. Al ondan sikip bana giriyormuş. Tamam. Şimdi beyler saldırı hızı istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bayağı çok saldırı hızınız olur o zaman. Artı bunun da pasifine bakalım. Hemen isabet halinde saldırır. 15-80 büyü hasarı verir. Hareketi sağlar. Ekstra hasar demek bu da. Güzel oluyor bu çarı. Tamam çok güzel. Hepsi alt tarafta. Şu kuleyi aldıktan sonra, enhiyi aldıktan sonra tekrar geleceğim ve Nexus'a açıp. Senin az önce flash'ın yoktu değil mi? Hadi evine. Bu da böyle bir çar arkadaşlar. Kimse yaklaşamıyor. Yapıştır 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 yapıştır. Yaklaşamıyorlar, görüyor musun?
Tamamdır, benim burada işim biter. Baba baba çok iyi lan. Çok iyi lan. Anca öyle sağ sol yaparsınız beyler. Ama ölsene ya. Ama ölmesi lazımdı onun ya. Şimdi bakıyorum top lane'e, top lane'e çok kişi yok. 2-3 kişi vardı orada. MF Yasuo hazır. Şuradan yürüyüş yapıyorum. Ha cana bak ya. Bu aha kuşlara dönmüştü bu adam, biliyor musun? Bak şimdi manası da yok, korkutayım mı? Onu kaldırdın sonra ne yapacaksın? Bak yaktım elimdekini. Tak. Dur bakayım, kulenin kralını açacağım oğlum ben sana. Dur dur. Al sana kulenin kralı. Bir dur lan, çıksın çıksın, çıktıktan sonra vur. Bu gitti. Baba bir gitti. Baba 2 2 2'ye sıkıntı yok. Ha, geleceğim oraya, geleceğim. Hadi dal erkek. Dalmazsın. Ya o çok güzel girdi be. Helalsin be. Vaden oldu, yalan oldu. O çok güzel attı lan. Kanka kuleyi sen tanklasan keşke. Niye ben tanklıyorum? Kuleyi niye ben tankladım ki? Sen girdin ilk sen girdin ya. Ama arıyor ya. Abi o girmedim o ya. Altımda kırmızı var da mavi olmasın mı? Lan aptal herif. 2-6 oynuyor bak. Lan aptal. Anasını s**ecek bana akşam akşam ya. Elinden buraya. Sinirlendim ya. Öldür lan beni. Öldür lan beni. Öldür öldür öldür. Öldürebiliyorsan öldür. Allah Allah. Boş herif, boş boş. Sana oyun kazandıran o günün. İşte kazandırıyoruz, ne yapalım. Helal lan. Adam işte bak, adam işte bak. Biliyor biliyor. Aynı ben. Oy. Gel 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 gel. Yasuo'ya report ediyorlar Black Belt. Sende işim var, benim işim. Bitmeyecek mi oğlum o? Ben orada mıyım ha? Tık. Gel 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 gel. Sende de işim var oğlum. Gel gel gel. Gel kralınız gelin lan. Gelmeyin, vazgeçtim, hadi evinize. Evet beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir videoyu, öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?